Bekleyin beyler.
B'de düşman görüldü.
Reis bekle bir saniye.
Seni bulacağım. Dolduruyorum. Bomba!
Uzundan gelin, uzundan gelin. B uzun, B uzun. Tamam döneriz gerekirse.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Geçti adam, geçti. Sola geçti.
Ya birader ama gitmeyin işte.
Dönün dönün gelin. A döneceğiz. Hepsi buraya gel.
Oğlum bir karar verin de hadi.
Oğlum oyun dönmeli bir oyun.
Kanka orospu karı gibi de dönmeyeceksin ama.
Kuruldu.
Mesaj verildi.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de düşman görüldü.
Abi ara yerde ben nasıl mermi yiyebildim ya? Kimsenin, herkesin canı full amına.
Kaçınılmaz. Sarsılacak. Tam burası.
Dolduruyorum.
İndir. Şurada.
Babacım bir kişi gelsin şuraya be.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu. Neredesin?
Oğlum elli keredir işaret ediyorum. Kimse niye iplemiyor? Sağ, arkanda arkanda fake.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
İyileştiriyorum.
Gözleri karardı.
Allah amına koyayım ne dersin dedin ya.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni bulacağım.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Işığa gömül.
Bomba!
Patlatıyorum.
Çanta yolda.
Allah Allah. <laughs>
Ta.
Dolduruyorum.
Şimdi ultim hazır.
Hamamda var.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bununla üç. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Tek tabanca.
İndir.
Dolduruyorum.
İndir. Birini bul.
Spike B'de düştü. İzini buldum. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba! Çanta yolda.
Neredesin?
Gözlerini
İkisi işaretlendi.
dolduruyorum.
Spike taşıyıcısı düştü. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Karanlık çöküyor. İndir. Biri işaretle. İndir. İşte böyle.
Sağ tarafta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Sağ.
Tek tabanca.
Çekilin yolumdan.
Neredesin?
Sarsılacak.
Biri işaretlendi.
Bomba.
Işığa gömül.
Çanta yolda.
Körede.
Çanta yolda. Bariyer. Başka? Dolduruyorum.
Senin için.
A'da düşman görüldü.
Ciao. Dolduruyorum. Bomba! Kal orada.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Orada.
Sky T P'de.
Patlatıyorum.
Diğeri de hamam gelecek.
Sallanacak.
Bir düşman kaldı.
Lambada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ın.
Biri işaretlendi.
Kanka niye ulti bastın burada?
Temizliyorum.
Ah! Kızdım ama.
Çanta yolda.
Neon söndü.
Işığa.
Spike'ımız düştü.
Çanta yolda.
Spike'ı aldım.
Spike B'de düştü.
Orada.
Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Gittiler.
Hadi birader. Hadi birader. La.
Neredesin?
Bomba. A'da düşman görüldü.
Biri işaretlendi.
A'da düşman görüldü.
Patlatıyorum.
Dolduruyor.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Kör eder.
Orada. A'da düşman.
A'da düşman görüldü.
Rezalet.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Biri işaretlendi.
Sarsılacak.
Karanlık çöküyor.
Orada.
A'da düşman görüldü.
Temizliyorum.
İndir. İzini buldum.
Işığa gömül.
Duvar kuruldu. Bomba!
Pardon kanka.
Spike A'da düştü.
Dikkat dikkat!
Bir düşman kaldı. Orada.
Dolduruyorum.
İndir.
B'de düşman görüldü.
Ah!
Yolda.
Ya kanka bir durun ya. Flash atma ya. Kör oluyorum ya.
Sildim. Yakala. Rüyaları.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Görevin daha bitmedi.
Sıçayım ya. Kalktım kalktım. Seni bulacağım.
Spike yerinde.
Biri işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gel. Çözüyor çözüyor.
Tek tabanca.
Helal be sana.
B'de birden fazla düşman.
Orada. Ne görecekler ki?
Gelir yine.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Bomba! Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Döndü zaten.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Geliyor B. B'de tecavüze uğradı.
Sallanacak.
Spike yerleştirildi.
İndirdim. Ah be abi.
Bir düşman kaldı.
A'ya giremezler ya ben.
İndir. Birini buldum.
Yedi bir
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yeterin.
Seni bulacağım.
Gözlerini
İkisi işaretlendi.
Ultim hazır.
Bariyer kuruldu.
Ne görecekler?
Yakala.
A giderler A. Dikkat A'ya.
A geliyor. Herhalde.
Bekleyin.
Hadi alırsınız artık.
Bir düşman kaldı.
Bomba burada gel.
Spike A'da düştü.
Her adımından haberim vardı.
Spike yerleştirildi.
Orospu çocuğu.
Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi can çekiyor.
İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, nasıl görmedi onu?
Tek tabanca.
Çekilin yolumdan.
Ne görecekler? Gözlerini...
Geber.
Spike B'de düştü.
İyileş.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Ne yapayım kanka maç al. Allah Allah kanka hadi. Kendi saydığımız adamlara kendimiz yine oynayalım.
Şimdi
Spike yerleştirildi.
Orada.
Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini kapatalım.
Yük kalmadı.
Kanka bir daha E'ye basınca gidiyor biliyorsun değil mi?
Orada.
yat lan aşağı.
B üç uzun ama A dönebilir.
Dönüyor.
Dönüyorlar, beni kal.
Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
Biri işaretlendi.
Ne görecekler ki?
İzini buldum. B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
İndir.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
yüz on iki. B dört. Bir tane de short'tan long'tan geliyor. Sky low ama yüz on iki vurdum.
Spike yerleştirildi.
Yes be.
Bomba ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adam şaka mısınız ya?
Dolduruyorum.
Burası.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Karanlık çöküyor. İkisi işaretlendi.
B'de düşman.
Spike B'de düştü.
İndir.
Bir düşman kaldı.
Seni bulacağım.
Spike B'de. Çanta yolda.
B'de düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
kırk.
Keşke kaçsaydın.
Kanka gider ayak bela açadım. Niye çalıyorsun ya?
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.